Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz TOGG Nisan ayı finansman desteğinden bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Şu anda bireyselde 500 bin 0 faiz 12 ay ya da 1 milyon 48 aya kadar vade seçenekleriyle kredi kullandırabiliyor TOGG ya da kurumsalda da 1,5 milyona kadar. O zaten geçen ay Mart ayında da 1,5 milyon desteği vardı arkadaşlar. Onda da en fazla 48 aya kadar yararlanabiliyoruz. En az 12 ay. Bunların hepsi V2 versiyonda geçerli arkadaşlar. V1'de finansman desteği yok. Yani V2 modellerde geçerli olacak şekilde hem bireysel hem kurumsalda iki türlü de kullanabiliyoruz. Bireyselde dediğim gibi en az 500 bin 0 faizli ya da 1 milyona kadar da faiz seçenekleri değişiyor arkadaşlar. Ya 12 ay 2.15 ya da 2.80'den 48 ay şeklinde kullanabiliyoruz. V2 1 milyona kadar bireyselde. Kurumsalda ise en fazla 48 ay demiştik. O da geçen ay 2.59'a 2.39'du. Tam hatırlayamıyorum ama bu ay 2.99'a çekmişler. Bir miktar yükselmiş. 48 ay olarak 1,5 milyon. En az şeye bakalım aracın fiyatlarına. Onda da kafa karışıklıkları var. 2,5 milyonu aştığı ya da onun altında nasıl kalabileceği ile ilgili soru işaretleri de var arkadaşlar. 2,5 milyona şöyle çıktı. %10'luk ÖTV dilimi %40'a geçiyor. O da aracın baz fiyatının sınırı vardı ÖTV diliminde. O fiyat opsiyonları ekleyince aşıyor. Aştığı için de o baremi aşınca miktarı sınırı aştığı için de ÖTV %40'a çıkıyor arkadaşlar. %40 olunca da otomatikmen 500 ila 600 bin TL arasında bir zam yapmış gibi gözüküyor ama bunu TOGG yapmıyor. ÖTV'nin %10'dan %40'ı çıkması sebebiyle oluyor. Şöyle bir araç satın alımına girelim arkadaşlar. Trumore uygulamasını açtım. Buradan V2'yi uzun seçtik. Baz fiyatımız 1830 arkadaşlar. Buna eklentiyle 1880'e çıkıyor. Bak bu şekilde %10 ÖTV gözüküyor. Bunun üzerine sonraki paketlere geçelim. Burada kış paketi zaten seçili, zorunlu bu. 20.000. Onu da ekliyor zaten içeriğine 1880'e. Burada akıllı destek paketi. Geçen Şubat ayında da vardı. Çıkarılmıştı sonrasında bu Şubat Mart'ta yok şu anda. Şu anda tekrar aktif edildi opsiyon. Akıllı destek paketi. Detaylarına bakalım. Çocuk tespit sistemi ve otomatik park asistanı diyor arkadaşlar. Yani bunu seçmeyebiliriz. Yani seçersek 20.000 lira ekliyor. Seçtiğimizde 1900'e geliyor. İlerledik. Rengimiz önemli değil. Jantlar tamam. Krem ya da siyah seçtik. Burada 22 kW AC şarj kapasitesi. Bu da opsiyon ama bu da zorunlu opsiyon. O da seçili. 1930 devam ediyor. 1900 devam ediyor fiyatımız. Burada iki tane opsiyon var. Önemli bir opsiyon. Meridian Premium ses sistemi, panoramik cam tavan arkadaşlar.
Benim araçta cam tavan ve meridyen ses sistemi var. Çocuk tespit sistemi ile otomatik park yoktu bende. 20.000 lira denilen opsiyon yok. 1.930'a gelmişti benim araç. Şimdi buradan Meridyen'le panoramik cam tavanı da eklediğimizde arkadaşlar otomatikman ÖTV dilimi bir üst dilime %40'a geçiyor. Fiyatımız da, aracımızın fiyatı da full en dolusu V2 2.541.091 Türk lirasına geçiyor arkadaşlar. Burada dediğim gibi zam yapmıyor TOGG arkadaşlar. ÖTV dilimi bir üste geçiyor. %40'a geçiyor. Buradan ne yapabiliriz? Panoramik cam tavanı çıkartabiliriz. Yine aynı şekilde yüksek. 2.477.455'e geliyor. Yine ÖTV bir üstte kalıyor. Buradan Meridyen Premium ses sisteminde çıkardığımızda ÖTV %10'a düşüyor ve araç fiyatı 1.9'a düşüyor. Arkadaşlar Meridyen ya da panoramik cam tavanı almak istiyorsanız, birinden birini almak istiyorsanız şuradaki versiyonlardan ikinci aşamadaki kış paketinin altındaki akıllı destek paketini seçmiyoruz. İlerliyoruz. En sonki kısımda da ya Meridyen Premium ses sistemini ya da panoramik cam tavanı seçeceğiz. O zaman yine ÖTV %10'da kalıyor arkadaşlar. 1.930 oluyor. Benim araçla kıyasladığımızda ses sistemi ya da panoramik cam tavanı da almıyoruz. Benimkinde zaten çocuk tespit sistemi ve otomatik park yok. Onun dışında Meridyen ya da panoramik cam tavandan da feragat edeceğiz arkadaşlar. Mart ayında alacak arkadaşlar için. Yani burada vay efendim fiyatlara 600 bin birden zam mı gelir? İşte TOGG fiyat Tesla ya da diğer araçlarla kıyaslamalarda geride kaldı. Satışları düşer, satış yapamaz. Zaten kredi desteğiyle satış yapıyor. Bu fiyat nereden çıktı diyen arkadaşlara bilgilendirme için çekiyorum bu videoyu zaten. Yani burada öyle bir söz konusu değil arkadaşlar. Zaten geçen ayda da üzerinde 50 bin yazıyordu Meridyen ve panoramik cam tavanda. 30 bin indirimli bir şekilde vermişlerdi. Mart ayında da öyle sunmuşlardı. Yani 16 aydır araca zam yapılmadı. Sadece ufak tefek birkaç opsiyona ufak tefek zamlar geldi. Yani normalde ÖTV dilimi %10'da kalması için bir kanun değişikliği gerekiyor. Aracın baz fiyatlarındaki oradaki barem sınır yükseltilirse arkadaşlar o zaman da aracımızın fiyatı 2 milyona geliyor. ÖTV %10'da kalırsa. Bu opsiyonların full hali. 50 bin Meridyen Premium ses sistemi, 50 bin TL panoramik cam tavan, 20 bin lirada o güvenlik paketi olarak mı geçiyordu? Tekrar bakın, akıllı destek paketi. İçeriğinde dediğim gibi otomatik park asistanı ve çocuk tespit sisteminin olduğunu da seçersek, yani araç gırtlak dolu dediğimiz halk arasında gırtlak dolu full, full'ün full'ü, en full versiyonu 2 milyon oluyor arkadaşlar. Sadece bu da 14 ay, 16 ay önceki fiyatlara baktığımızda 1.923'e satılıyordu en dolusu. Yani 77 bin lira bir zam yapmış gibi olacak TOGG. 2 milyon olursa arkadaşlar fiyatı. 2 milyon olması için de dediğim gibi hükümetin değişikliğe gitmesi gerekiyor bu fiyatlarda. Çünkü sınırımız 1.450'lerde filan da sanırım aracın şeyi, bu ÖTV dilim şeyi en ucuzuna baktığımızda. Yani en fazla da zaten Baz fiyatımız mesela uzun menzil 1.830, 1.830.000 lira. Opsiyonları koyuyoruz üzerine arkadaşlar. Bir 170 bin liralık da opsiyon seçmiş olacağız üzerine. 20 bin lira akıllı destek paketi, 20 bin lira kış paketi, 40 bin lira. Üzerine en son 130 bin lirada 22 kW AC şarj kapasitesi opsiyon 30 bin lira. Meridian Premium ses sistemi 50 bin lira. Panoramik cam tavan 50 bin lira. Bu tüm opsiyonlar arkadaşlar 170 bin lira. Aracın baz fiyatı 1.830, toplam 2 milyon oluyor. ÖTV dilimi %10'da kalırsa. Ama yani bu ay değişikliğin olup olmayacağı belli değil. Zaten finansman destekleri ve fiyatlar da açıklandı arkadaşlar. Nisan ayında da bu fiyatlardan olacak. Bazı arkadaşlar dediğim gibi ya 20 bin liralık akıllı destek paketini çıkaracak. Onun yerine panoramik cam tavan ya da Meridian Premium ses sisteminin birincisini ekleyecek. Ya da o dediğim 20 binlik akıllı destek paketini alıp Meridian Premium ses sistemi ve panoramik cam tavanı eklemeyecek. Aracımız %10'da kalırsa 1.900, 1.930'lara almak bu ayda mümkün arkadaşlar. Yine zam yok. Aracı sadece 1-2 opsiyon eksik olacak. Mesela bizde de ne vardı? Eylül ayında 1 Eylül'den sonraki araçlarda ADAS ücretli olacağı konuşuldu ve ücretli oldu gerçekten de. Biz 30 bin lira verip onu alacağız arkadaşlar. Mesela bizdeki zam da 30 bin liralık ADAS paketiydi. Yani şimdiki bu ayda Nisan ayına baktığımızda da dediğim gibi bu özellikler fiyatlarında zam yapıldı. Sadece opsiyonlarda. Yani araca gerçekten bir zam yok yine 16 aydır arkadaşlar. Kesintisi olarak 1.923'tü. Ocaktan sonra 7 bin lira tescil masrafıyla 1 milyon 930 bin liraya çıkmıştı. ADAS yoktu. Sadece diğer opsiyonlar vardı arkadaşlar bizim araçlarda. Şimdi de işte opsiyonlar 50 bin liraya çıktı. Yani çok da bir büyük zam söz konusu değil. 500-600 bin konuşulan yorumlarda, gruplarda, Facebook'larda, WhatsApp'larda konuşulan sosyal medyadaki o algı yok arkadaşlar, kesinlikle yok. Ben onu belirteyim size. Sadece ÖTV dilimi bir üste çıktığıyla ilgili bir sıkıntı var. Nisan ayında düzenleme olmazsa Mayıs ayında olur. Mayıs ayında da tekrar düzenleme ile de bu aracın en dolusu 2 milyon, 2 milyon 50, 2 milyon yüzlerde olabilir arkadaşlar. Ufak tefek zamlarda normal olan, yani bunlara da bir şey diyemiyor çünkü yaklaşık 1,5 yıldır araca zam yapılmadı. Bu fiyatlarda bence normal. Dediğim gibi kredi desteği konusu da zaten başta belirtmiştim videomuzun arkadaşlar. Devam ediyor. Yani geçen ayda 500 bindi. Ondan önceki ayda 500 bindi. Sadece faiz ödemek istemeyen arkadaşlar olabilir. Hassasiyeti olmuş olabilir. Yani faize karşı. O zaman da 500 bin kullanıp 12 ayda ödeme şansı var. O zaman da dediğim gibi opsiyonlarla 1900 1930'luk aracı 1430 peşinatla alabiliyoruz arkadaşlar. Cebimizden o kadar bir ücret çıkıyor.
Ya da en boşunu seçelim arkadaşlar. Şöyle yani opsiyonları eklemediğimizde bu araç kaç oluyor? Ne kadar mesela 1,5 milyon kredi finansmanı kullanacak kurumsal müşterilerimiz için uzun menzil eklediğimizde, akıllı destek paketini seçmediğimizde, renklerimiz önemli değil. İlerleyelim arkadaşlar. Meridyen Premium ses sistemi ve panoramik cam tavanı da eklemediğimizde 1.880.000 liraya geliyor arkadaşlar. 1,5 milyon kredi desteği kullanan kurumsal müşteriler 380.000 TL'ye araç sahibi olabiliyor. Bu premium seviyedeki C-SUV elektrikli, %100 elektrikli, 88.8 kW'lık bataryaya sahip TOGG aracını sahip olabiliyor arkadaşlar. Uzun menzil 523 kilometre şehir içi menzili bulunan aracımızı 1.880.000 lira olan aracımızı 1,5 milyon kredi kullanarak 380.000 TL cebinden çıkararak bu araca sahip olabiliyor arkadaşlar. Bu da büyük bir avantaj şirket sahiplerine, kurumsal müşterilere gerçekten iyi bir oranda veriliyor. 1,5 milyon kullanılıp 2.900 civarı bir ödeme oluyor 48 ay sonunda. Geçen ay 2.550'lerde bir ödeme çıkıyordu arkadaşlar 48 ayda. Bu ay biraz daha artırılmış ama yine de talep göreceğini, satış yapacağını düşünüyorum. Şirketlerimizin yine kurumsal müşterinin alacağını düşünüyorum 1,5 milyon kredi kullanarak. Normal müşterilerimizde de 500 bin 1 milyona kadar veriyordu arkadaşlar faizli. 1 milyon kullanan bir kişi de 880 bin TL'ye TOGG sahibi olabilir arkadaşlar. Meridyen Premium ses sistemi, panoramik cam tavan olmadan, akıllı destek paketi olmadan bunlar 120 bin lira tutuyor. Bunlar olmadan da arkadaşlar yine dolu dolu bir araç. 880 bin TL ödeyerek aracı sahip olabiliyor bireysel müşteriler arkadaşlar. Kurumsalda 380 bin, bireyselde 880 bin TL vererek bu aracı alabiliyoruz. Kurumsalda şöyle bir avantaj var arkadaşlar. Kiralar gibi araç sahibi oluyoruz 48 ayda. Gerçekten de yani bir araç kiralasak zaten bu fiyatlar aylık cebinden çıkar, şirketin kasasından çıkar arkadaşlar. Şirketin kasasından o parayı bir kiralık araca verene kadar TOGG sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yani kafa karıştıracak bir durum yok. Sadece ÖTV diliminin %10'dan %40'a çıkmasıyla ilgili bir sorun var. Bu da uygulamadan aracın özelliklerini ekleyip çıkararak da tercih meselesi. Yani bu 500 binlik farkı verip ben tüm opsiyonları alacağım diyen arkadaşlar da olabilir. Yani bilmiyorum, sanmıyorum çok olacağını ama yani gerçekten de parası bol, rahat, ekonomik gücü rahat olan kişiler de full hepsini ben ÖTV'yi %40'tan da ödeyip alacağım diyebilirler de, o da saygı duyuyoruz ama çok fazla talep olacağını düşünmüyorum. Genelde opsiyonları düşürerek yani akıllı desteği seçmezler büyük ihtimal. Meridyen dışarıdan ses sistemi de eklenebilir araca. Burada panoramik cam tavandan yana tercihlerini kullanacaklarını düşünüyorum ben. Onu da ekleyince 1.930.000 liraya geliyor yine arkadaşlar. O da zamsız bir şekilde, sadece ses sistemi yok. Onu dışarıdan ekletebiliriz.
Yetersiz gelirse şayet ana standart hoparlörler yetersiz gelirse şuradaki soru işareti var arkadaşlar. Onu benim araca da mesela akıllı destek paketini ekletebilecek miyiz ilerleyen dönemde? Şu anda mesela ADAS satın alıp 24 ya da 48 saat içinde aracımıza tanımlanıyor şase numarasıyla. O paket satın alma gibi akıllı destek paketini alabilecek miyiz ilerleyen günlerde? Onu bilmiyoruz. Şu anda mesela bu ay Nisan ayındaki satışlarda opsiyon olarak seçenekler arasında var. Ama Nisan ayında ve Şubat ayında yoktu. Kaldırılmıştı. Yani bunu öğrenmek lazım. Bizim araçlara da yazılımsal olarak almamız mümkün mü değil mi? Onu da bilmiyorum arkadaşlar. Sormadım da, TOGG'la görüşmedim. Onu öğrenip sizlere onun bilgisini de vermek isterim bir sonraki videomuzda. Görüşmek üzere. Hepinize selamlar arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.